Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir arkadaş soruyor, diyor ki e, ben hastayım, mide hastasıyım, oruç tutamıyorum. Borç oruçlar üzerinde çoğaldı. Orucumu da tutamıyorum. Artık oruç tutmam doktor demiş yapamazsın sen yap. Bilfiil ben denedim yapamıyorum. Ben ne yapmam lazım diyor. Bundan sonra eski borçlarımı, yeni oruçlarımı ne yapmam lazım? Evet. Şimdi biz önce deriz e, Allah, Yüce Allah'tan dua ederiz. Allah senin şifanı versin. E, sana sabır versin. Bu hastalık da senin günahlarına kefaret olsun. Bu konuda sen döneceksin sağlam bir doktora. Her doktor değil, sağlam bir doktor. Eğer hakikaten o oruç sana aziyet veriyorsa, sen oruç ol, olamıyorsan ne yapacaksın? Oruç olmayacaksın. Eğer o hastalık geçici ise başka günler orucu kaza edeceksin. Çünkü Bakara surasında yüz sekiz yüz seksen beşinci ayette Allah Subhanahu Teala şöyle buyuruyor. وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ. Kim hastaysa, yen seferdeyse başka günler onu oruç eder. Bir müşkülat yoktur. Ama hastalığın senin dediğin gibi mide hastalığı e, kalıcıdır. Artık olamıyorsun. Ne yapacaksın? Artık sen her gün bir fakiri doyduracaksın. Her gün bir fakir doyduracaksın. Kaç tane Ramazan senin üzerine var ise o zaman o, o Ramazanları sayacaksın, o kadar fakir doyduracaksın. Hatta senin üzerinden bu vebal kalksın. Çünkü Allah Subhanahu Teala Bakara yüz seksen dörtte diyor ki وَعَلَى الَّذ۪ينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةُ طَعَامٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ. İbn Abbas Buhari'de geçtiği gibi diyor ki bunlar yaşlılar gibidir. Çünkü yaşlılar oruç olmaz, yerine başka şey verir. E, hasta da e, hasta, müzmin hasta, şifası bulunmayan hasta, böyle mide, kanser vesaire, yani zayıf düşmüş, beden yaşlı. Bunlar da yaşlıya nedir? Kıyastır. Burada da ulemeler bu konuda ittifak etmişler. Onun için e, sen üzerine bir sorun yoktur. Çünkü Allah Subhanahu Teala diyor فَاتَّقُوا اللّٰهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ. Allah'a istitaatiniz, gücünüz kadarı ne yaparsınız? İtaat edersiniz. Diğer e, e, ayette la yukellifullahu nefsen illa vus'aha Bakara. Allah sadece kendi yapabilecek kadar sana emreder. Kısacası eğer sen emin isen sen ne yapacaksın?
Geçti senden. Eğer sen on sene oruç olamadın, on sene sonra şifa bulundun, o günleri kaza etmezsin. Neden? Çünkü o günleri sen e, müzmin hastaydın, fakirlere verdin sen. O senden düştü o günler. Ondan sonra Allah sana şifanı verse elhamdülillah sıfır kilometre yeniden öndeki Ramazanlara başlarsın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.